Hazırlıksız olunca. O zaman bir tane de böyle ayrılık, hasret gibi bir şey olsun. Ne dersiniz?
Ağlatma beni.
<laughs> Yolları yıllara bağlasan bile bu aşkı, sevdayı unutamazsın. Her köşe başında ağlasan bile sen, sen benim adımı unutamazsın. Bulutlar çoğalsa, güneşin solsa, kalbinde yeni bir aşka yer olsa, ummadık bir anda ışığın solsa, sen benim adımı unutamazsın. Bir yanın buz tutar, beni dondurur. Bir yanın kor gibi yanar kavrulur. Yalnızlık gönlünü derde savurur. Sen benim adımı unutamazsın. Yıldızlar gecenin üstünü örtse, yaşanan ne varsa bir kenara itse, narin bedenimi toprak kapatsa, sen benim adımı unutamazsın, unutamazsın. Sanma ki, sanma ki ben yokken mutlu olursun. Sanma ki yeni bir sevda bulursun. Sanma ki ömrünce hoşça kalırsın. Sen benim adımı unutamazsın. Sen benim adımı unutamazsın.
Bizim bunu bestelememiz lazım.